Evet, itfaiyenin duvarına geldik. Duvarda sarı çizgimiz var. Onu geçtikten sonra burada komisyon bize herhangi bir yerde duralım diyecek. Onu bildiğimiz için öncesinde sağ sinyalimizi verip hazırda bekleyebiliriz. Evet, şurada durabiliriz dediğinde de arkamızı kontrol edip yavaşça çok sağa yanaşmadan duruşumuzu yapıyoruz. Sonrasında dörtlerimizi yakıyoruz ve bekliyoruz. Burada yirmi beş otuz saniye bekleme yapıyoruz. Sonrasında hazırsan gidelim dediğinde de dörtlerimizi kapatıyoruz. Sola sinyalimizi veriyoruz. Önümüz boşsa mutlaka düz gidiyoruz. Ama önümüz doluysa arkamızı kontrol edip sola doğru öndeki arabayı geçiyoruz. Unutmayın, burada sağ şeritten gidiyor olmanız sağ sinyal vermeden duracağınız anlamına gelmediği gibi önünüz boşsa da sol sinyal vermeden kalkacağınız anlamına gelmiyor. Asla ve asla sinyal vermeden duruş yapmıyor. Sinyal vermeden de çıkış yapmıyoruz. Mutlaka beklerken de dörtlerimizi yakıyoruz. Çıkışta da dörtlerimizi kapatıyoruz. Otomatik arabada çünkü vitesle ilgili bir işlemimiz yok. Yapacağınız tek şey sinyali unutmamak. Başarılar.